Arya Stark, ne haber, ne yapıyorsun? Wow, elindeki ne öyle? Bana bir gösterir misin? Bakayım mı? Wow, Algida Combo. Kakaolu vanilyalı. Aferin benim bebeğime.
Dondurma.
dört Mart iki bin yirmi ikide sen dondurma mı yiyorsun şekerim? Hı? Hasta olursan ne olacak?
Hayır, ben hasta olmam.
O zaman küçük küçük yiyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Dur ben bunu açayım, vereceğim sana. Bir saniye. Arya hafiften erimiş bu. Bunu hızlı hızlı yerim, tamam mı bebeğim? Nasıl, tadı güzel mi?
Tamam.
He, ben de bir kere ısırabilir miyim? Yok, şaka diyorum bebeğim, sen ye.
Tamam.
Peki sen bayağıdan beri dondurma yemiyordun Arya Stark.
Ama özledim.
Dondurmayı özledin mi? Çok mu özledin şeker? Hı? Mart ayında dondurma mı yiyorsun şeker? Hı? Bak Arya, seni çok seviyorum. Bak seni parka götürdüm, markete gittik. Lollipop, çekirdek, cips, çikolata, bonibon, avokado, dondurma, her şeyi aldım. Bak benim değerim bilinsin, beni üzme, seni çok seviyorum.
Ben parçada, ben parçada hiç çokmadım parçada.
Sen parkta korkmadın değil mi bebeğim? Biz sana alien'sın diyoruz, predatörsün diyoruz, terminatörsün diyoruz. Freddy Krueger kılıklısın kız diyoruz. Ama parka gittin, beni hayal kırıklığına uğrattın. Çok şaşırdım. Çok üzüldüm. Bir o kadar da çok düşüncelere daldım. Çünkü neden? Neden bebeğim? Salıngaca binemedin. Kaydıraktan kayamadın. Niye böyle oldu şekerim? Performansın düşmüş senin.
Ama ben onu yapmadım ki.
Bir daha korkmayalım, tamam mı? Biz defalarca bindik. Tamam bebeğim. Dondurma nasıl? Bir ye de bir göreyim bakayım bir. Nasıl yiyorum? Bir bakayım bir. Allah'ım. Allah'ım bu kız ne güzel dondurma yiyor. İnanamıyorum ya. Sen çok mu özledin dondurmayı? He, şekerim benim. Aryacığım, sen dondurma yemeye devam et. Ben mutfağa gideceğim. Tamam mı bebeğim? İşlerim var, yemek yapacağım. Çorba yapayım mı?
Tarhana çorbası.
Tarhana çorbası mı yapayım şekerim? Tamam bebeğim, ben bir saate anca gelirim. Tarhana çorbasını yaparım. Seni çok seviyorum. Buradan bir bay bay ya da bir öpücük atma ihtimalim var mı şekerim?
Hı hı.
Bir at bakalım.
Yapıyor öğretmenim.
Bebeğim benim, hoşça kal. Bay bay.